Rüyada havuz görmek. Rüyada havuz görmek, makama ve içi berrak olması şartıyla kerem sahibi birinden gelecek iyiliğe, insanın malı ve menfaate, rızka işaret eder. Havuz, kişinin sevinç duyacağı haberlerin göstergesidir. Eğer havuz temiz görünüyorsa neşeli günler geçireceğiniz anlamına gelir. Rüyada havuz mutluluk ile tabir edilir. Havuz bazen özel hayatta mutlu olmaya yahut insanın mutlu olacağı gelişmelerin işaretidir. Rüyada havuz görmek güzelliklere delalet eder. Çünkü insanlar havuz gibi yerlerden hoşlanırlar ve bu tür yerler onlara stres arttırmaktadır. Kişinin havuz görmesi yardıma, dünya ve dünya içindeki bütün güzelliklere delalet eder. Zira hemen her canlının görünce neşelendiği bir yerdir. Rüyada odanın içinde havuz görmek, aile mutluluğuna yahut kendilerinden ilim öğrenilen kütüphane ve ilim ve irfan ehli komşuya delalet eder. Havuz bazen bir kadın olarak çağrışım yapar, bazen de cömert, herkese yardım dokunan bir adam olarak yorumlanır. Genel olarak rüyada havuz görmek, üzüntü, kederin bitip geçmesi, bol rızık, yüksek bina veya rüyayı görenin uzun bir hayat sürmesi demektir. Kimi zaman da parası bol bir kimseyi işaret eder. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.